Kadın parmağını içkiye daldırıp hafifçe karıştırır. Parmaktaki anestezik oje içkiye karışır. Adam içkisini büyük bir yudumla içer ve anında bilincini kaybeder. Takım arkadaşları hızla harekete geçip görevlinin yüzünü tarar ve detaylı veriler toplar. Üsse dönen ekip, elde ettikleri verilerle hiper gerçekçi bir maske hazırlar. Nihai hedefleri paha biçilemez altınları ele geçirmektir. Ekip, görevlinin aracını bekleyip uzaktan kumandayla lastiklerini patlatır. Askerler tamirle uğraşırken sahte araçla görevliyi alırlar. Yolda bayıltılan görevlinin yerine David geçer. Askerler altınları trene yüklerken David muhafızları yanıltıp uzaklaştırarak klavyeye mikro kamera yerleştirir ve şifreyi kaydeder. Tren hareket edince maske çıkarılır. Lisa jet motorlu lokomotif ile treni takip eder. Tren tünele girince kamuflaj cihazı devreye sokulur ve muhafızlar dışarıda olanları fark etmez. Trenin uydudan izlendiğini bilen ekip uyduyu geçici olarak devre dışı bırakır. Lisa hızlıca yaklaşır. David karşı vagona iner ve şifreyle kapıyı açar. David kasa kapısına küçük bir delik açar ve kamerayla mekanizmayı çözüp kapıyı açar. Altınlar karşılarında parlar. Raylı sistemle altınları hızla taşırken iki tren arasına engel çıkar ve mekanizma bozulur. Altınları elle taşımak zorunda kalırlar. Trenlerin ayrılma noktası hızla yaklaşır. David son altını alarak karşıya atlar ve tam zamanında trenler ayrılır. Uydu tekrar devreye girer. Ancak operatörler olağan dışı bir durum fark etmez. David ve ekibi paha biçilemez altınlarla sessizce uzaklaşıp ufukta kaybolur. Eğer sadakatin sınırlarını mizahla sorgulayan yapımlar ilgini çekiyorsa The Players sizi şaşırtacak.